En önemli göstergeleri onlar olacak.
Kesinlikle.
Evet, şimdi program yaşam olduğu gibi. Yani hiçbir zaman programın amacı şey olmadı. İşte insanların title'larıyla şununla bununla uğraşmak. Bu programda şunu araştırmak istedim ben. Programa ilk başlarken daha toplum önünde olan insanların ya da bir şekilde alanında profesyonel olan insanların neler düşündüklerini bütün doğallığıyla ortaya dökmek.
Evet.
Yani şuna geleceğim. Mesela o senin yazından önce de konuştuğumuz bir konu vardı. Düşünce söze dökülmediği zaman başka şekillerde mi dışa yansıyor? Örneğin çok ilginç bir konuşma geçmişti aramızda. Mesela gözlemlediğim kadarıyla bir dövme olsun.
Hı hı.
Değil mi? Çünkü sonuçta çok artan bir şey dövme.
Evet.
Ama dövme aynı zamanda punk kültüründe de çok yaygın.
Kesinlikle. Evet, o ilk görselleştirme çabaları.
Hı hı.
Yani punk'ın düşüncesini veya punk düşüncesine sahip olan insanların hani vurgulamak için ben böyle düşünüyorum. Bakın olabilir. Veya işte kafayı kazıtmak veya işte bilmem neye boyamak, rengi, herhangi bir rengi. O tabii ilk önce içini sözler çok çok doğru söyledi. Yani sözlerle anlatamadığını veya kağıda anlatıp dökemediğini kendinle anlatmak. Moda da ondan esinleniyor zaten. Moda dediğimiz yani ekonomik açısından bir kenara bırakıp gerçekten hani bir fikir var arkasında yani her o da bir sanat dalı yani bir şekilde.
Evet, kesinlikle.
Bir fikir var. Yok uzun etek. Niye? İşte çünkü rüzgar estiği zaman yavaşça bacakları gösterir. O küçük bacak görüntüsü insanı mutlu eder. Sadece öyle bir şey.
O estetik değil mi?
Veya o estetik. İşte estetik de çok süblim bir şey aslında. Hani insanın ölümsüzlüğe yakınlaştıran bir his sanki. Dövmelerden bahsediyordum. Gerçekten artan bir şey ama hem artıyor ama arttıkça da dövmeye sahip olmamak da bir modaya giriyor. Hani o her zaman karşılık, yani karşıtlık mantığıyla.
Evet.
Yani bugün mesela atıyorum biraz yani punklar bana kızmasın ama hani eğer bugün punksan dövme yapmayacaksın. Çünkü bunu yapanlar artık hani moda oluşturup, trend oluşturup ona karşı olarak
Normalleştiriyor.
Bir de dövmeyi yapınca muhafaza etmek zorundasınız.
normalleştirelim gerek.
Muhafazakarlığa giriyor biraz yani.
Evet.
İlk başta devrimci gibi gözüktürebilir sizi ama dövme hayat boyu sizde kalıyor. Siz karınızdan, eşinizden ayrılıyorsunuz ama dövme sizde kalıyor. Dolayısıyla değişime biraz ters bir şey gibi geliyor bana.
O, evet.
Yeni punkçılar belki bunu da düşünmüşlerdir.
Belki bilmiyorum yani sonuç olarak hani kesinlikle o muhafazakarlık onu hiç düşünmemiştim ama çok doğru. Gerçi hayır bak pardon ama şeyde çıkartılmıyor, lazerle çıkıyor artık.
Yani zor bir işlem galiba o da.
Yani sonuçta çıkarılıyor da. O da öyle boşu boşuna şey yani acı.
Aslında biraz şunu düşünüyorum, tam olarak mesela kendim de yorumlamaya çalışıyorum da mesela tattoo, işte dövme bu kadar yaygınlaşması, insanların vücutlarının her bir tarafını kaplatmaya başlamaları, insan bedenini bir sanat eseri gibi gösterme çabası belki bir yandan biraz.
Tabii.
Çünkü Japonlarda daha çok görmüştüm onu geleneksel sanatlarını incelediğimde. Sinan, bu bir ifade şekli mi sence? Yani bir felsefeci olarak baktığında
Bir ifade şekli olduğu kesin.
hı,
Ama benim çok anlamadığım bir ifade şekli. Yani ben bedenimde bir şeyler ile kendimi ifade etme konusunu anlayamıyorum açıkça söyleyeyim. Ama tabii ki bir ifade şekli. Yani çünkü
şekilsellik çok yaygın bir şey.
evet yani bir şey var burada. Ya bir topluma mesaj vermek istiyor ya da kendisini öyle gördüğü için mutlu oluyor. Bilemiyorum yani.
Birazında da oynuyor olabilir aslında.
Hiç aklıma gelmedi. Yani bana verilen vücudun üzerine ekstra bir şey eklemek hiç aklıma gelmedi. Yani çıkartıyoruz zaten, saçlar falan gidiyor da eklemek hiç aklıma gelmedi açıkçası.
Bu konu üzerine geçen yıl bir proje üzerine çalışıyorduk. O yüzden çok dikkatimi çekiyordu. Ve genelde yaşadığım yeni toplumlarda, işte yeni ülkelerde hep dikkat ederim. Yani biraz daha üstten çok alt. Gençler ne yapıyor? Nerelerde yaşıyorlar? Yani bir caddenin, pardon bir şehrin görünen o ışıklı caddesinden çok bir iki sokak yan tarafı daha dikkatimi çekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü bütün bu akımlar oluşurken, yani İngiltere'de olsun, Amerika'da olsun, oluştuğu yerler arka sokaklar, gettolar.
O sokaklar.
Kentin büyük meydanları belki en son nokta oluyor. Artık o alt kültür dediğimizin alt kültürdeki insanların bir yukarı çıkmasıyla belki o meydana o dönüşüyor.
Aslında belki de, pardon özür dilerim. Belki de o zaman o alt kültürü olmayı bırakıp kendi bir kültür oluyor ve yeni bir alt kültür gerekçesini var ediliyor.
Hı hı.
Yani o dediğim gibi çok doğru yani.
Evet.
Ortaya yani ana caddeye çıktığı zaman o görsellik veya herhangi bir mantık, o zaman yeni bir şey yaratma gereği var. O kesin her zaman arka sokaklara bakmak lazım. Mesela yeni bir yere gittiğimiz zaman geziye gidiyoruz. Hani o ana caddeye gideriz tabii, hani Amerika'ya gidersem Times Square'e uğrarım yani, bir alo derim oraya. Ama ondan sonra işte o bahsettiğin arka sokaklardaki gerçek insanlar orada yaşıyor çünkü. Orası bir, yani Times Square mesela hani imaj artık şey resim ve çok detaylı bir şekilde photoshoplanmış bir resim bir şey yani. O yüzden o photoshoplanmamış halini görmek için işte yan sokaklar, yan binalar, işte orada yaşayan insanlarla konuşmak irtibat kurmak daha iyi geliyor.
Bu da senin bahsettiğin düşünce gibi bir şey herhalde. Görünenden çok diğer tarafı araştırmak.
Evet, yani toplumu toplum yapan gerçekten de çok kültürlerin çokluğudur. Ne kadar kültür çok, çok fazla ayrı kültür varsa toplum o kadar zengin olur. Yani ne kadar çok birbirine benzeyen insanlar yaşıyorsa da o kadar sıkıcı olur o toplum yani doğal olarak.
Evet. Bu arada programın sonuna geldik. Ben de hiç anlamadım nasıl geçtiğini. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Umarım daha sonraki programlarda tekrar bir araya gelip konuşmaya devam ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi çağırdığın için.
Gerçekten çok keyifli.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, Modern Zamanlar programında bugün iki güzel konuğum vardı. Yardımcı Doçent Doktor Sinan Evcan, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde öğretim üyesi ve Frédérik Sinan Bernard, o da Uluslararası İlişkiler ve aynı zamanda hukuk öğrencisi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle de size bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.